on iki Şubat iki bin yirmi üç Pazar.
Telsiz sizde mi?
Ne için gerekli?
Yok, e, kendi telsiziniz. Hangi kanaldasınız? Ayrı bir kanal lazım buraya da.
Ya, beş yüz beş yüz deyiz.
yüz kırk beş beş yüz.
Aynen.
Tamam. Bizim çantacıyla ayrı bir telsizimiz var.
Tamam.
Sizle karışıyor büyük ihtimal.
Tamam tamam. Ee, siz de mi beş yüzdesiniz?
yüz kırk üçe geçtim ben.
Tamam. Bahçeli Evler Mahallesi, Dede Korkut Caddesi, Nurdağı, Gaziantep. on iki on iki Şubat iki bin yirmi üç saat on iki civarları. Bartın Amasya T T K'dan bir arkadaş, Kahramanmaraş'ta görevli madencimiz, e, afatçıların çalışmadığını, AFAD'ın üzerinin kirlenmemesi gerektiğini, e, ona benzer bir mesaj paylaştı sosyal medyada. Biz Bartın AFAD, Bartın AFAD gönüllüleri olarak şu enkazın altında üç vardiya sistem olarak çalışıyoruz. Büyük iş makineleri enkazın altında. Halkın baskısı, sinirin stresi, hava şartlarının zorluğu göründüğü gibi e, etrafında bulunan insanlar e, hata yapmış olabilir, yanlış yapmış olabilir. Bunu tüm kuruma yakın mal etmemek gerek. Amasya T T K Madenci Emekçisi Tarık, Tarık abi, Bartın AFAD, Bartın AFAD gönüllüleri, Bartın Diyanet Vakfı, altı katlı apartmanın tek kat seviyesine indiği bir yerde maalesef bir depremzede daha oluştu.